Selam arkadaşlar. 59. Bölümle birlikte Fatih'in İstanbul'a giden yolunda heyecan dorukta. Fatih Sultan Mehmet artık hem iç hem dış düşmanlarla yüzleşiyor. Çandarlı Halil Paşa'nın hareketleri artık tamamen görünür hale geliyor. Sadakat ve ihanet teması bu bölümde öne çıkacak. Bizans cephesinde Konstantinos 11 beklenmedik bir savunma veya müttefik desteği sunabilir. Fatih'in stratejisi ise bu direniş karşısında test edilecek. Donanmanın veya kara birliklerinin sahneye girmesiyle birlikte izleyici büyük bir aksiyon ve gerilim yaşayacak. Bu bölümde Fatih'in alacağı kararlar kritik. Hangi planla sahneye çıkacak? İstanbul'un fethi için hamleleri ne olacak? İzlerken dikkat edin, küçük bir hata, büyük bir değişim yaratabilir. Kısacası 59. Bölüm, strateji, sadakat ve cesaretin buluştuğu bölüm olacak. Hazır olun, çünkü tarihin dönüm noktası ekranlarda yaşanıyor.